Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla yine karşınızdayım. Bugün sizlerle basamak adları konusunu işlemiş olacağız. Hep beraber bakalım isterseniz. Görmüş olduğunuz gibi onluklar, birlikler. Bir onluğumuz, iki onluğumuz, üç ve dört tane onluğumuz var. Birliklere bakalım. bir, iki, üç, üç tane birliğimiz var. Sayımız kaç? Evet, hep beraber söyleyelim. kırk üç. Basamak adlarına bakalım. üçün olduğu yerdeki basamak adımız nedir? Söyleyin. Birler basamağı. dördün olduğu yerdeki de onlar basamağı. Rakamların basamak değerine bakalım hep beraber. on, yirmi, otuz, kırk. Birler basamağına bakıyoruz. bir, iki, üç. Görmüş olduğunuz gibi basamakları bu şekilde gösterdik. Başka bir sayımıza bakalım. Yine onluklar, birlikler. Bir onluğumuz, iki, üç, dört ve beş tane onluğumuz var. Birliklerimizin sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört tane de birliğimiz var. Sayımız kaç oldu? Tabii ki elli dört. Basamak adlarına bakalım. dördün olduğu yerdeki basamak hangisi? Birler basamağı. beşin olduğu yerdeki basamağımız ise onlar basamağı. Rakamların basamak değerine bakalım hep birlikte. beşin basamak değerine bakalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Birler basamağının basamak değerine bakalım. bir, iki, üç ve dört. Başka bir işleme geçelim. Onluklar, birlikler. Bir onluğumuz, iki ve üç onluğumuz. Birliklere bakalım. bir, iki ve üç tane birliğimiz var. Sayımız otuz üç. Basamak adlarımız birler basamağı, onlar basamağı. Rakamların basamak değeri on, yirmi, otuz. Birler basamağının basamak değerine bakalım. bir, iki, üç. Başka bir işlem. Onluklar, birlikler. bir, iki, üç. üç tane onluğumuz var. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane de birliğimiz var. Sayımız otuz altı. Basamak adlarımız birler basamağı, onlar basamağı. Rakamların basamak değerine bakalım hep birlikte. on, yirmi, otuz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Son işlemimiz. üç tane onluğumuz var. bir, iki, üç, dört tane de birliğimiz var. Sayımız kaç? otuz dört. Basamak adlarına bakalım hep beraber. Birler basamağı, onlar basamağı. Rakamların basamak değeri on, yirmi, otuz, bir, iki, üç ve dört. Görmüş olduğunuz gibi konumuz bu şekilde. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.